Arkadaşlar merhaba, ben Dogukan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kısa sürede nasıl kas elde ederiz bundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar kaslarımızın büyümesi ve gelişmesi kesinlikle sizin elinizde. 1. Ağır kaldırın arkadaşlar. Kaslarınızı spor salonunda yorun. Böylelikle bir sonraki antrenmana daha güçlü ve daha kaslı çıkacaksınız. Bu resimde gördüğünüz kişi Antik Yunan uygarlığında var olan kişi Milo. Kaldırdığı ağırlık ile vücudunun gelişimini görüyorsunuz. Yüksek ağırlık kaldırmanın vücudu geliştirdiği yüzyıllar öncesinden biliniyor. Bunu yaparken günlük alman gereken protein miktarını sakın unutma. Yukarıdaki linkte bir önceki videoyu izleyebilirsin. 2. Doğru egzersiz. Bu da büyük ve sağlıklı eklemlere sahip olmanızı sağlayacak. Bunun için yaptığınız egzersizleri doğru ve yavaş bir şekilde yapın. Ağırlıkları sallamayın. 3. Antrenmanınızı kısa tutun. Spor salonunda boş vakit geçirmeyin. Maksimum 1 veya 1,5 saat spor yapın. Uzun süre yapılan sporda vücudumuz stres hormonları salgılar. Bu sebepten dolayı yağ oranı artar ve kas yıkımı ortaya çıkar. 4. Programınızda bileşik egzersizlere yer verin. Bunlar birçok kas grubunu çalıştıran egzersizlerdir. Bu egzersizler güç artışını, yağ yakışını ve kas kütlesinin artmasına daha çok destek çıkar. Antrenman programınıza bileşik kas egzersizleri ekleyin. Bu sayede kaslarınız daha sıkı ve daha çabuk gelişmiş olacak. Bench press, squat, bu tür bir sürü egzersiz var. Böylelikle kaslarınız devamlı aynı antrenman üzerinde zorlanacak ve uzun süredir aynı antrenmanı yaptığınız için kaslarınız bir sonraki antrenmana daha kuvvetli çıkacak. 5. Kardiyo egzersizini kısıtlayın. Vücudunuz kardiyo yaptığı süre boyunca kalori harcar ve bu egzersizde size gerekli olan performansınızı kötü. Yapmanız gereken ise kardiyo antrenmanını ağırlık kaldırmadığınız bir güne denk getirmek. Hafta sonu yapacağınız bir saatlik koşu, bisiklet kesinlikle o haftanın antrenman programı için yeterli olacaktır. Belirli bir süre boyunca aynı egzersizi uygulayın. 7. Tabii ki de beslenme. Yediklerinize dikkat edin. Beslenmenizde proteine daha çok yer verin. Vücudunuz için gerekli olan vitaminleri almaya özen gösterin. Bunlar iyot, kalsiyum, çinko, vitamin E ve D. Sıvı alımına dikkat edin. Kaslarınızın dolgun görünmesi için sıvıya ihtiyacımız var. Ve en kısa zamanda kas geliştirmenin taktiği ye, uyu, çalış, tekrar. Bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.